Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pamps al almaya çalışacağım. Bakalım nasıl ve neler yapacağız. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar ben öncelikle şunu kullanmak istiyorum. Bir dakika, nerede? Nerede? Ha, ben tilki kiti alabilir miyiz ya? Sadece tilki kiti vermiyorum yani. Bu arada bana Pamps veya botosu olan biri bana, ben bir YouTube short, shorts videosu çekmiştim. Oradan bakabilir. Ona ne onlara neler vereceğim orada yazıyor. Bu serinin partisini bir gidelim. Gökçe benim adım. Ay ne yapayım? Oha! Ozum. Aha. Arkadaşlar burada zaten birazdan burada dolar. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Pamps olan gerçekten Shorts'a yazsın. Çünkü lazım. Hatta yorumlarda var neler vereceğim. Sadece numaranızı ve isminizi yazın P K X D'de. Onlar yetiyor. Hesabımı satayım. Neden istemiyorum? Yume. Joker Sadık Tost. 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 Mük. Ay. Um, bakıyoruz. Arkadaşlar hiç, hiç kimse yok. E, göremiyorum. Pamps veya botosu olan hiç kimse yok burada. Hop diye bir atladım. Şimdi sen bana boto vermek. Yes yes. Suri. Ben, ben biraz manyadım bence. Ne diyorsunuz? Bu partiden biz bir gidelim bence. Çünkü hiç kimse yok. Yine bir şunlarınkine bakalım. Aha. Yeah. İnşallah bize verir. Arkadaşlar bu arada Pamps ne zaman alırsam veya botu alırsam bir iki tane alırsam falan birisini size veririm. Şüpheli. Parantez içinde. <laughs> Sonra kızartmak istiyorum. Oha, partide fakir partisi çıktı, Allah sizi kahretsin.
Gökçe benim adım. Buse, Buse. Hadi Busişko, hadi Busişko. Arkadaşlar bu arada ben em, Pamps alırsam ya çığlık gelirse beklemeyin. Yani bekleyin. Be benden çığlık gelmesin. Bu video bir saatlik bir video olmaz umarım. Arkadaşlar bir sürü var. Şimdi bana hepsini verebilir misiniz? Video oyunu falan söyleyeyim. Arkadaşlar bir kanalıma abone ol diyorum. Belki anlarlar. Kanalıma abone ol diyorum. Kanalıma abone ol. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol. Ol lan. Arkadaşlar pek de inandırıcı değil. Ay. Ay benim pump ver. Allah. Kanalıma abone oldun mu? Bak bugün kanalım için bir video çekiyorum bak. Ona göre ver bak pet. Ay ben sana söylemiyorum Allah Allah, salak mısın? Neyse. Ben sana mı diyorum, bu da at ağzı ya. Hira G S'ye söylüyorum. Arkadaşlar Pump veya Boto istiyorum, haberiniz olsun. Hiracığım sana bir istek atalım. Arkadaşlar Pumps'ı olan parmak ya bir çıksın sen şuradan salak. Ya bak sandıkta Allah belanızı versin. Almak istersen evet evet isterim. Evet. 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 Acaba bunlar takas mı yapıyor şu an? Yapıyorsa rezil olurum. Gerçekten çok kötü şu anda. Sandık dost takas etmek istiyor musun? Sandık dost takas etmek istiyorum. Ay biraz burada Allah belanı versin. Sandık dost takas etmek istiyor musun? Sandık dost takas etmek istiyor. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Kız sandık dost takas etmek istiyor musun? Hah, atıyorum bacım. Attım, kabul et. Hah. O canı benim. Bir dakika, kanalıma abone ol diyeceğim.
Umarım anlar abi, ben video çekmek, yes I don't. Ben video çektim. Ehehe, ben video çekiyorum. Ben ben biraz İngilizler gibi uf, biraz saçmalık. Ya, umarım takası reddetme ne olur. Bir kurban olurum. Sefer yalan, hisler yalan, yine yazmış gönlüm. Aşkı veremem. Aşkı tikin olmuş kan tik tik gibi. Hisler yalan yine yaz. Neyse Pamps isteyelim. Pamps verebilir misin? Evet istiyorum. Allah senin belanı versin. Ya bak şu Rini Rum mu? Rum neden öldüm zaten? Ne? Pamps'ın var mı? Ver lan. Pamps, Pamps istiyorum. Pamps, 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 Pamps. Ha ben onu tik tik aynen ah veririm. Ah al kediyi de. Sinirlerimi bozuyorlar. Ben Pamps istiyorum veya Patricia veya Boto. Bunlar da bana bırak. Ay, salaklar ya. Yemin ederim ağlayacağım en son oturup ya. Bir tane al Nisa. Neredesin? Hiç de burada da Pamps kalmadı. Bir tane boto moto. Şu, şu şeyin bir tane çocukta vardı şey yani. Nerede burada? Burada zaten fakirlerle doldu iyice. Arkadaşlar le huysuz bakalım. Cem Pamps var mı? Veya boto? Yok. Ona vere vere şunu veririm. Bunu veririm. Max bu verilir canım sana.
O bende var bir sürü. Yok veremiyoruz o. Ya sende ne var ki Burice istiyorsun, Murice istiyorsun ve Tobias. Zeynep. Zeynep Amsi istiyorum. Ben bunları bir bakalım arkadaşlar tek tek. Ya ben bunları kabul etmiyorum. Uy, of of of. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Sadık dost takas etmek istiyor musun? Ha, bata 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 yerim ben seni. Sadık dost takas etmek istiyor musun? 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 Bu canım. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Sadık dost takas etmek istiyor musun? Bir çıksana ya, benden gördü kıskanç pislik. He? Sadık dost takas etmek istiyor musun? O canım. Ne yazıyorsun sen bir saattir? Ha, Sadık dost takas etmek istiyor musun? Manyadım iyice. Canım sen Sadık Hira, sen Sadık dost takas etmek istiyor musun? Sadık dost takas etmek istiyor musun yavrum? Yağmur. Tamam. Boto. Bir git ya. Nehir'e bir sonra gidelim. Şuna bir takas isteği atayım. Şimdi canım sen. Bak ben boto. Boto, boto, boto. Acaba ben görünmem. Sadık dost takas Sadık dost takas etmek istiyor musun? Lydia. Arkadaşlar bende Left Tunic diye bir şey var. Değerli mi? Dur dur şuna bir soralım. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Dur bir dakika. Yok veremem. Ben tam istiyorum abi. Bak sen de sadık dost takas etmek istiyor musun diyorum. Bu da bana yani bir cevap ver abi, hayvan mısın? Ha? Hayvan mısın? Oha. Sadık dost takas etmek istiyor musun?
Heh. Ay. Tamam. Var mı sende? Bende onun bineği var canım. Pamps. Boto. O ben o bende de var. Var bende abi ya. Ha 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 ha. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Ne olur. Tak evet mi hayır mı? Hı? Ha sadık dost takas etme. Ha sadık dost, sadık dost takas etmek ister misin? Ha veririm. Bende de panda var canım. Ah. Panda da istiyordun değil mi? Dur. Panda da vereyim. Gözlüklüyü verelim. Ben biraz manyadım. Boto'yu bizim bir şekilde almamız lazım arkadaşlar. Ne olur. Sizin varsa verin ya. Lütfen. Çok istiyorum ne olur. Gerçekten birazdan oturup ağlayacağım sanırım. Çünkü gerçekten üzüldüm ya. iki bin on dokuzda keşke oynamaya başlasaydım. iki bin yirmide oynamaya başladım ben. Mer. Ay Esme, ay pardon pardon. Var. Yok mu? Var. Evet.
Var. Hangi sandıkta olsun istiyorsun? Pam. Pam. Panda. Boto. To. Tobias. Falan var mı? Canım ben bunları ne yapayım? Pardon da. Ona versem versem ben al şunu. Al Joker sadık dostu. Ay yanlışlıkla. Al Joker sadık dostu ya. Al tamam. Ben de öyle istiyorum. Ha? İstemiyorum, hadi yallah. Ben bir pumps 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 diye gezeyim mi? Pumps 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 pumps. Pumps olan. Pumps. Var bende. Daha bacım ne veriyorsun? Kör müsün? Durmuyorum. Ya sabre vela. Pumps diye gezeceğim. Gidiyorum ben hadi. Lala kim ya? Lala. Pumps'ın var mı Pumps? Ya ben vermiyorum bunları. Dur tamam, Pumps istiyorum. Bak Pumps'ın var mı buna göre? Pumps. Hadi bay bay. Bu da mal ya.
Binek var. Birlik heyecanın. Makidor. Yeti'nin bineği var. Ateş tilkisinin iki tane bineği var. Dinozorun iki, üç tane bineği var. Tamam. Bir dakika, Pamps'ın var mı? Ya duruyorum, duruyorum. Heh. Hello Kitty. Bunny. Köpek Kitty. Dur dur. Ama. Ha, Hello Kitty köpeği iki tane. Sen benimle yarışabilir misin ya? Ha. Ha, Keropi. Ha. Ha bir git ya. Ateş ejderhası vardı bende. Dur vereyim. Vardı var. Açılmadı. Ha dur, köpek kiti istiyor birisi. Yok, yanlış kişiye attık, Allah kahretsin. Dayısı. Var. Pamps var mı? Pamps.
Ben de yok diyecek. Ben de yok ha. Duruyorum. Duruyorum. Tamam, yap teklifini. Hadi bye. Sizinle ilgilenmiyorum. Tamam mı? Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Maalesef. Alamadım. Ya üzüldüm derseniz, der misiniz bilmiyorum ama gayet bayağı üzüldüm. Siz vermek istiyorsanız benim verdiklerimi gördünüz. Vermek istiyorsanız YouTube Short'a isminizi ve numaranızı yazın. Ben gelirim. Ben size teklif ederim. Yok abi, yok siz şunu Raspberry istemiyorum. Yok köpek kiti istemiyorum, bana e, bana balık ver derseniz onu da yaparım, tamam mı? Öyleyse bu misal yani. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yani yarın görüşürüz.